Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, ben de GTA San Andreas var. Onu atacaktım size. Dün video çekecektim. Ki bir sıkıntı çıktı. 1-1,5 saat arası açılıyor. Yani çok uzun bir sürede. Şu an bilgisayarımda size belki başka bir yerde görüyorum işte, bakın. Bilgisayarım yeni aldım. İşte böyle bir kanalımdan çok güzel oluyor. Bir videoyu göndereceğim size. Bakın şöyle bilgisayarımı göstereyim. Evet arkadaşlar. Ondan sonra böyle şeyler, böyle GTA San Andreas göndereceğim size. Eğer 1,5 saat falan açılmasının çözümü varsa eğer videonun altına ne olur yazın. Ve bu arada Bonkör Tavşan kanalına beni ne kadar izleyen varsa hepsi ona, Bonkör Tavşan kanalına saldırı yapıyoruz, şikayet ediyoruz ve kanalı kapattırıyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Herkese iyi günler. Bu videonun sonuna geliyoruz.